Üçüncü bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi üçüncü bölümdeyiz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Bastık gaza. Gidiyoruz. Bir ileri bir geri var zaten. Başka şansımız yok. İleri ileri gidiyoruz. Hop. Hadi. Hop zıpla. Hop. İyi. Evet. Bas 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 bas. Bas gaza, bas gaza. Şimdi şimdi şimdi. Kapıdan girme. Hadi hadi. Oldu. Oluyor, oldu, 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 oldu. Tamam, oldu, oldu. Hop. İşte bu. İşte bu, uçuyoruz. Şimdi aya gidiyoruz. Evet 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 evet. Ters takla. Sakın tuş alma. Tuş alma. Evet. Düzel. Düzel. Tamam. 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 O iyi. Evet. Bas gaza şimdi. Hop bir daha. Heh. Kamyonun tepesinde tuş. Şimdi otobüslerin üzerinden atlamaca yapıyoruz. Bakalım atlayabiliyor muyuz? Atladık. 1, 2, yok. Tır mıydı otobüs bunlar? Evet. İşte bu. Şimdi çatılardan atlamaya çıkıyoruz. Bir ev, iki tır. Evet, tuş. Olduk gene. Tamam. Şimdi burada konteynerin üzerinden atlayacağız. Atladık. Minibüsün üzerinden. Oo! Bu iyiydi. Bu ne? Çift tur attı. Ve tuş olmasa. Tuş olmasa süperdi bu. İyi atlayıştı. Neyse. Bir de okul otobüslerini deniyoruz. Evet. 1, 2, atladık. 3, dördüncüye kadar geldik sayılır. Tamam. Evet, şimdi buradan aşağıya. Oo, burunlamasını. Evet, iyi, iyi, iyi. Tamam, zıplarsın. Evet, tır. Geç, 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 geç. Çok iyi. Geçersin orasını. Hadi, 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 hadi. Çok iyi. Tamam, tamam, tamam. Tamam, devam. Durmak yok, yola devam. Atlarız. İşte bu.
Wow. Resmen uzaya gittik be. Uzay gemisi. Ay! Yapma tuş. Ha, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Devam, devam. Devam. İşte bu, işte bu. İşte bu. Bundan da atlarız. Atlarız. Hadi, hadi oğlum. Hadi. Hadi. Geçtik, geçtik, geçtik sayılır. Hadi, hadi. İşte bu. Geçtik. Diğer bölümde görüşürüz arkadaşlar. Geçtik bir bölüm daha. Dördüncü bölümdeyiz. Abone olmayı unutmayın lütfen.